Herkese merhaba. Gentle White 220 yine aynı yüzeyde deneyeceğiz. Bakın jel boya sökücü ürünümüzü böyle fırçamızın üstüne bıraktık. Ve hızlı bir şekilde çok ince bir tabaka oluşturuyorum bu yüzeyde. Gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık daha ürün ekliyorum. Fırçamda kalmadı çünkü. Çok az bir ürün daha ekledim. Sadece yüzeyi sürdüm. Hemen sökmeye başladı zaten. Aşağıya akmasın. Şimdi bakın saniyeler içerisinde ürünün geldiği her nokta, bakın gelmeyen bir yer var mesela. Burayı da görün. Geldiği yerle gelmediği yer arasındaki farkı da böylece ayırt etmiş olursunuz. Şimdi bir tane de spatulam var. Spatula ile hemen kazıyorum. Gördünüz mü? Gelmediği nokta. Bu da söktüğümüz boya. Çok teşekkürler. Sağ olun. Kolay gelsin.